Senle konuşmadık kardeşim. Sen de görüşlerini alalım. Sen ne düşünüyorsun?
Abi şimdi bak bizim bu dayılarımızda şöyle bir sıkıntı var. Hani geçmişten geldik, yani geçmişte daha çok yaşadıkları için hani görüp diyoruz yani tecrübe. Tecrübe yaşadıkları kaç sene önceki olay.
Evet.
Şu anki yönetim geçmişte de vardı, şu anda da var. O zamanki yönetimde adamlar gidiyor torpille bir yere giriyorlar, tamam mı? Hani örnek veriyorum A Partisi'nin işte bir kolluk kuvveti falan giriyor veya işte ne bileyim Gençler Birliği'ne falan giriyor. O zamandan büyüyorlar. Çünkü geçmişte bu kadar olay yoktu. Şu an ekonomi zaten berbat durumda. Bunu kimse bana bir şekilde iyi olarak kanıtlayamaz.
Kötü mü ekonomi?
He?
Kötü mü ekonomi şu anda?
Abi kötü, kötüden de beter bak, ekonomi yok yok, ekonomi yok. Şu an euro 10 lira olmuşken adam bana diyor ki burada 3 aylık maaşımla işte dayanamıyorum diyor. Ya 4000 lira nasıl dayanabiliyorsun? 2 zaten kira ödüyorsun 2000 lira. 5 kişilik aile nasıl yaşayacak? Bak benim 3 tane kardeşim var. 5 kişilik aileyiz. 3 kardeşiz şu an. Eve 4 tane maaş veriyor. Kardeşim daha 15 yaşında çalışıyor. Otelde çalışıyor. 15 yaşında ya. 15 yaşında otel niye çalışıyor çocuk? Bana birisi bunu açıklasın ya. Çocuk niye çalışıyor? O gençliğini yaşamayacaksa ben niye yaşayamıyorum? Hani bana bunu birisi açıklasın lütfen. Hani ben 18 yaşına geldim abi. 3 senedir çalışıyorum bak. 3 senede bunu kendi paramla aldım. Bunu kendi paramla aldım. Hiç babama da verdirtmedim. Kendi dershane paramı da ödedim. Hani bana bunu kimse şu an ekonomi o iyi olduğu için açıklayamaz. Babam niye ödeyemiyor? Çünkü geçindiremiyor. Hani şimdi mesela örnek ver, ben bir ayakkabı almak istesem daha bu ayakkabıyı 2 hafta önce aldım 150 lira. Ayakkabıların fiyatı olmuş 500 lira. Hani diyorlar ya işte ayakkabı alırım 3 tane. Nerede alıyor ayakkabı? Hani bana bunu birisi söylesin. Alabiliyorsa gelsin bana da alsın vallahi. Hani zaten şu anki gençlerin hiçbir Türkiye'de yaşamak istemiyor. Niye yaşasınlar ki?
Sen de gitmek ister misin mesela yurt dışına?
Abi bak bana de ki hani seni direkt göndereceğim orada git bok temize affedersin. Yine giderim vallahi giderim ya. Hani ben o kadar gitmek istiyorum ki bak 18 yaşındayım, mezuna kaldım. Hani bu sene iyi bir puan yapamadım. Çünkü hani MSO'ya girdim. Olmadı, sağlıktan elendim. Ben bir sene daha çalışacağım. Çünkü hem dershane paramı ödeyeceğim. Hem motor kullanıyorum, motor benzin paramı ödeyeceğim. Motoru 4 senede aldım ha. 4 sene çalışarak bir motor aldım kendime. Hani araba desen araba imkanı yok. Hayal meyal yani.
Peki buradan yetkililere, bizi yönetenlere bir şey söylemek ister misin sen duyuyorlarsa?
Ya abi bir şey söyleyeyim vallahi söyleyecek bir şey kalmadı. Çünkü bütün şu an sokak röportajı herkes söylüyor. Söylese de bir değişiklik olmuyor. Vallahi hani içimiz dolu ama söyleyemiyoruz. Hani söylesek bir şey değişmeyecek çünkü. Niye çenemizi yoralım ki? Ben teşekkür ederim.
Pardon, pardon kısa bir şey
Canım kardeşim, ben bir şey söyleyebilir
Konuşalım abi.
söyleyeceğim bir saniye.
miyim?
Evet söyle.
Bu milletin en büyük tarihi 30 Ağustos bayramı ayağa kalktığı bir tarihtir. Gençlerin ve Türk milletinin bayramını kutluyorum. En içten dileklerimle. Her şey gönlünüzce olur inşallah. En güzel tarihte böyle bir yorum yapıyorsunuz. Sağ olun, var olun. Ben teşekkür ederim.
Az önce genç kardeşim bir saniye. Size dedi ya Türkiye'nin ekonomisi. Bugün sabah haberlerde izledin mi? Sayın Erdoğan Bosna Hersek'le ticari ilişkilere gittik diyor. Ulan Bosna'ya kadar mı düştün sen? Hani şahlanıyordun? Hani şahlanıyordun? Sanki Amerika'ya gidiyor, Çin'e gidiyor.
Sözde Avrupa bizi kıskanıyor.
Ha. Bosna Hersek zaten açlıktan gidiyor, geberiyor. Ben Kosovalıyım ha, Prizrentliyim. Bosna Hersek'te değil, aç adam. Biz ticari ilişkilerimizi güçlendirmeye gidiyoruz diyor. Övünerek. Hani kocaman ülkeydin. Hani şahlanıyordun? Bosna'ya mı kaldın?
Amca Z kuşağı konuşsun. Bizler geldik.
Yok ben az önce dedi ya
Şunu da söylemek
Ha
ekonomi ondan.
istiyorum.
buyur kardeşim.
Şimdi Afgan göçmenlerimiz geliyor ya, hani bizim ülkemize kardeş dostlarımız geliyor ya. Şimdi ben şunu sormak istiyorum. Bu ülkedeki gençler açken hani hepsi diyor ya işsiz falan. Niye Suriyelilere olanak daha çok tanınıyor da bize daha çok tanınmıyor? Biz Türk'üz, hani Türk'üz abi, ben Türk'üm. Efendim? Ya insansa ilk önce kendi ülkesindeki insana bir baksın. Kendi ülkesinde açken yabancıyı ne yapsın adam? Hani örnek veriyorum. Bir şey sorabilir miyim? Senin bir dakika bir şey. Senin bir ailen var. Bak senin bir ailen var, tamam mı? Hani çocukların var, kocan var. Sen ilk önce ailene mi bakarsın yoksa komşuna mı bakarsın? Herkes ya ilk önce bir kendikini ailesi sonra diğerlerine bakar abi.
Abi ama durumun yoksa herkese bakamıyorsun işte. Önce kendine bakacaksın, kendini bir toparlayacaksın.
Aynen kendi bize.
Ondan sonra
Bak ben şuna
Abi ne kadar şok oluyoruz.
komşuya, şeye, yani
Ya bak bir şey söyleyeceğim. Sen yolda yürürken tamam mı, Afgan'ın bir tanesi gelip seni bıçaklayıp kaçsa bulamayacaklar, farkındasın değil mi? Kaydı yok. Gelen kim, giden kim bilmiyorsun. Adamın oradaki mesleği ne, terörist mi, hiçbir fikirleri yok, farkındasın değil mi? Bak elin ülkesi tamam mı, gidiyor mühendisini alıyor tamam mı? İşte NASA'ya belge yollamış kızlarını, cartlarını, curtlarını alıyor. Hepsini alıyor tamam mı? Hepsinin belgesini tutuyor. Hepsine vatandaşlık şeyi veriyor. Senin buraya gelen Afgan tırla geliyor. İçinde köpek gibi geliyor. Yavru köpek gibi geliyor hepsi. Olay bu zaten. Bizim derdimiz Afgan'la Suriyelisiyle değil yani. Anladın mı? Gelen eğer ülkede herhangi bir şey yapabilecekse okey, anladın mı? Ama sokakta dolaşıp karılara kızlara tecavüz ediyorlar. Başka bir anlamı yok yani.
ya bir de şöyle bir şey var. Hani
Ne?
Türkler bak
Hayır abi bak, eğer sıkıntı ülkede olsaydı tamam mı?
ya bir şey söyleyebilir miyim?
hani başka ülkeden gelip sen hani sığındığın bir ülkedeki insana niye zarar veriyorsun? Hani asıl önemli olan zihniyet.
Nargileyi çekiyor ama sahilde nargileyi çekiyor.
Kardeşim konuşacaksan mikrofona konuş.
Nasıl?
Konuşacak mısın?
Hani insan diyemez.
Olur mu canım? Gitsin vatanını kurtarsın.
Söz hakkı vereyim. Söz hakkı doğdu çünkü.
O insan değil.
Peki.
Hani adam geliyor bizim
Bu arada bizim insanımızda da suç var. Gidiyor işverenler 200-300 lira eksi çalıştıracağım diye ya. 200-300 lira. 200-300 lira kendi vatandaşına verip çalıştırsan bir şey değişmeyecek. 200-300 lira az alıyor diye, az şey yapıyor diye Afgan'ı çalıştırıyor, Suriyeli çalıştırıyor. Gerçekten ırkçı değilim. Irkçı değilim. Gerçekten değilim. Ama bu insana koyuyor. Benim vatanımda başkası benim yerime çalışabiliyorsa sıkıntı.
Şimdi sen bir dakika, bir dakika dur, bir dakika, bir dakika dur. Şimdi sen
Ben
Abi mikrofona
dur bir dakika, dur bir dakika, dur.
neden gitmek istiyorum abi? Avrupa'ya bir saniye.
Şimdi sen dedin ya benim vatanım diye.
Bir saniye abi.
Arkadaş da dedi ya ben yurt dışına giderim, şu anda istese de yurt dışına giderim, Türkiye'de yaşamam. Nerede vatanın oluyor o zaman senin?
abicim bak sen şunu anladın.
Nerede vatanın oluyor? Bana vatanım deme. Sen bu ülkede yaşamak istemiyorsan vatanım demeyeceksin. Anladın mı?
Peki yaşayabildiğimizi kanıtlayabilir misin?
Bu vatan için, bu vatan için, sizin gibiler için her gün orada can veriyorlar. Her gün. Anlayabiliyor musun?
Abi ben de
Başlarım Suriyelisinden de Afganlısından da.
Siz gözünüzle şahit oldunuz mu? Bir Suriyelinin, bir Afganlının birine affedersiniz tecavüz ettiğini. Oldunuz mu?
Haberlerde var, haberlerde var abi. Haberlerde çıkıyor niye yalan haber?
Hani
Kendi ülkenin insanı da ona tecavüz ediyor. Onu ne diyeceksiniz?
Abicim.
Lan ulan insan, lan kadın yakıyorlar, tecavüz ediyorlar, kadın yakıyorlar bu ülkede.
Tecavüz etsinler. Adamlar sadece erkek nüfusuyla geliyor. Abicim.
Yakmadılar mı?
Bak.
Siz milliyetçi birisiniz değil mi?
Bana vatan demeyin. Önce vatanınızı sevmeyi öğrenin aslanım. Gelip burada Tayyip Erdoğan'ı, Bahçeli'yi kötüleyip de ondan sonra efendim yok şu fiyata, yok bu fiyata çıktı demeyin.
Hayır.
Adam işsizliğe ondan sonra açlığa protesto etmeye gidiyor. 300 bin liralık arabasıyla gidiyor.
Abi.
Organize olmak için 20 bin liralık telefonuyla konuşuyor. Neresi aç lan burun bu ülkenin? Neresi aç?
Abi bak sen şunu aç. Sen bunu anlayamıyorsun bak.
Neresi aç?
Adam bak diyorlar ki porsiyonunu küçült. Porsiyon yok ki abi. Porsiyon yok bak. Cumhurbaşkanımızın eşi kendisi bir tane haber yaptı. Dedi ki porsiyonlarınızı küçültün. Abi adam kuru ekmek yiyor ya. Kuru ekmek.
Kardeşim, lider için liderini sevmiyorsan vatanını sevmiyorsun anlamına gelmez.
Tamam.
Doğru mu? Vatanını sevmiyorsan anlamına gelmez. Ben Tayyip Erdoğan'ı sevmeyebilirim ama vatanıma da can kurban.
Bak.
Sen Tayyip Erdoğan'a kızıp da ben bu ülkeden giderim. O zaman vatanım demeyeceksin.
Abi bak. Yaşayamıyorsun ki bak sıkıntı bak. Atatürk'ün devrinde bak.
Kim yönetiyor? Sizin savunduklarınız da yönetti bu ülkeyi. Ne oldu?
Ben kimse bak.
Nasıl? Lan ne var ülkenin halinde?
Doğduğumdan beri burada
Ne var ülkenin halinde, ne var ya? Ne var ülkenin halinde, ne var?
Ne yok abi?
Söyleyin bana.
Şimdi bana bak bunu söyler misin? Peki niye ülkemiz iyiyse?
Abi gençler neden şikayetçi?
Bak bir dakika.
He?
Gençler neden şikayetçi peki?
Ülkemizin eğer ekonomisi iyi diyorsanız peki niye dolar 8 lirayken euro 10 lira? Bunları açıklayabilir misin?
Kardeşim senin doların mı var?
Abi bak hayır bak bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Senin euron mu var? Allah Allah. Bankada kaç doların var? Bankada kaç euron var senin?
Bak hayır bak.
Söyle bana.
Tamam ben sana bunu bak hayır.
Söyle bana.
Tamam. Sen şu an peki bizim yerli bir malımız olduğunu düşünüyor musun abi? Her şey.
Gençler ondan anlamaz.
Ya ayıptır ya aslanım. Lidere kızıp da vatana yüz dönmeyin.
Reis bir dakika.
Bu vatan kolay kazanılmadı.
Reis bir dakika.
Anlatabiliyor muyum? Vatan kolay kazanılmadı.
Gençler. Gençler.
Ha. Yok bu ülkeden giderim, yok bilmem ne giderim.
Bir dakika. Bir tek bir şey diyeceğim.
Çekin gidin o zaman.
Azerbaycan.